Nereye?
Yerde sürünen onurumuzu toparlamaya.
Babamdan haber var mı?
Yok. Telefonları hala kapalı. Kendim bakacağım başımın çaresine.
Benim de biraz nefes almaya ihtiyacım var. Bu kısa tatil ikimize de iyi gelecek. Ben de çok isterdim bebeğim ama pazartesi burada olmam lazım. Cuma akşamı seni Dalaman'dan aldırırım. Havaalanından direkt tekneye gelirsin.
Bir misafiriniz var. Sude Beylice.
Evet, tabii konuşuruz yine. Hadi görüşürüz. Ben de canım, ben de. Hoş geldin Sude.
Hoş bulduk. Her şeyi biliyorsunuz, o yüzden hemen konuya gireceğim.
Otur lütfen.
Akıl danışmaya geldim Asım Bey. Dün geceden sonra hayatımıza nasıl devam edeceğiz gerçekten bilmiyorum.
Sen niye düşünüyorsun? Bırak Faruk düşünsün. Yasemin bize kahve lütfen.
Benimki iyice sert olsun lütfen.
Tabii.
Evet, kaptana da söyle hafta sonu için tekneyi hazırlasın lütfen. Hiçbir eksik kalmasın. Dostlarımı ağırlayacağım.
Peki efendim.
Evet canım. Şimdi seni dinliyorum.
Faruk'a biraz destek olunsa, yani alacakları birkaç ay idare edecek bir kaynak olsa toparlanacak biliyorum. Beklediği bazı şeyler var ama...
Ağlama lütfen. Ağlama.
Her şey mi bu kadar ters gider?
Hayatta tek dayanamadığım şey bir kadının gözyaşlarıdır. Yapma lütfen.
Bizi bu durumdan kurtarmanın bir yolu mutlaka vardır.
Tek yol borcun ödenmesi. Maalesef.
Mallar borcu karşılamaz ki. O zaman her şey satılacak. Artık kim ne alırsa. Ender'in de parasını geri alması için epey beklemesi gerekecek. Bunu biliyorum.
Ender'le ne ilgisi var?
Bilmiyor musunuz? Faruk Ender'den de borç almıştı. Tam 500.000 dolar.
Gerçekten Faruk'a 500 bin dolar mı kaptırdın?
Şahsi hesabımdan borç verdim.
Sadece budalalar karşılıksız iyilikler yapar.
O parayı Faruk'a hibe etmedim baba.
Bırak Allah aşkına. Ben 4 evlilik yaptım. Senin kaptırdığın parayı birine bile kaptırmadım. Bugüne kadar karşılığını almadan kimseye borç vermedim. Ne özel hayatımda ne de iş hayatımda. Çünkü bana ait olan her şeyin aynı zamanda sana, kardeşine, torunuma ve bu şirkete ait olduğunu biliyorum.
Bunu ben de hiçbir zaman unutmuyorum.
Ama öyle davranmıyorsun. Arkasında duramayacağın adımlar atıyorsun.
Baba lütfen. Gerçekten seninle tartışacak gücüm yok. Bütün gün oradan oraya koşturdum. Lütfen biraz kafamı dinlememe izin verir misin?
Benim sabrımı sınama Ender. Evinde sokak köpeklerini beslemene göz yumabilirim. Ama ailenden başka hiçbir şey senin değil. Bunu sakın unutma. Haldun'u ara hemen. Faruk Beylice'nin şahsına ve ailesine ait ne var ne yok bütün mal varlığının dökümünü yapıp masamın üzerine koysun.
Emredersiniz.